Ve ne kadar e, ucuz e, yararlanması gereken ne varsa bizde var. Şimdi normalde bizim e, güneş enerjilerimiz var. Çok pahalı bir şeylere satılıyor. Güneş enerjilerimiz.
Evet.
Bizim köylünün güneş enerjisi de bu. Bu altmış bin liraya, altmış bin liraya mal oluyor. Bir boru, boru, kangal boru dediğimiz bir boru. Bu kısmı bize güneş enerjisinin yapmış olduğu sıcaklığı buradan alıyor sıcaklığı. Şofbenimizde, duşumuzda, duşumuzda istediğimiz gibi kullanıyoruz.
Yine siyah renkte.
Soğuk su bir ucundan giriyor, sıcak su bir ucundan çıkıyor. Bunda anında, anında dört kişi duş alabilir sıcak suyla. Normalde altmış dereceye kadar çıkabiliyor. Hava iyi ise, güneş fazla ise altmış dereceye kadar çıkıyor ve boruyu patlatabiliyor sıcaklık. O kadar sıcaklık oluyor yani.
Şimdi sistem şöyle. Soğuk su buradan geliyor.
Evet.
Şimdi burada daire şeklinde yapmışsınız.
Bunun içerisinde su duruyor. Sıcak sıcak ısınıyor. Tekrar musluğumuzu açtığımız zaman tabii ilk önce sıcak su gidiyor.
Evet.
Soğuk su gelip buraya dolanayım diyene kadar sıcak sıcak oluyor yani.
Sıcaklaşıyor. <laughs> Yani olacak iş değil ya.
Bizim güneş enerjimiz de bu. Ah.
Mikrodalgamız var. Güneş enerjimiz var. Kurutma makinelerimiz var.
Evet, evet. E, <laughs>
Ee, çanak antenlerimiz. Şu an saman evinin içindeyiz.
Şu an saman evinin deminki göstermiş olduğumuz balyaların bu, o, bu hale getirip bir bina haline getirmiş oluyor. Şimdi burada yapılış şekillerini en azından resimlerle resimlerle gösterelim.
Evet.
Çünkü e, sıvalı ve kapalı olduğu için gösteremeyiz.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi önceki hali bu. Kerestelerle bir şekilde kerestelerle bu şekilde e, yapıyoruz. Direklerini dikiyoruz. Ve onu, ondan sonra şu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra bu binamız üst çatı kaplaması tabii samandan değil, normal ondilinden oluyor. Ee, ve daha sonra bunu bir tıraş yapıyoruz. <laughs> Yüz kısmını. Bu motorla bir tıraş yapıyoruz. Yani fazla çapaklarını atıyoruz yani dışarıya.
Evet.
Açtıktan sonra normalde bizim şey sıvası bu. Ee, çamurdan, istersen çamurdan yapabiliyorsun, istersen betondan yapıyorsun. Biz tabii beton doğallığını koruyalım diyerekten çamurdan yaptık. Ve bu hale geldi. Bu halden sonra tamamen bitiş hali bu.
Şu anda biz bunun içerisindeyiz.
Bu anda şu anda içerisindeyiz. Bu samandan tamamen duvarlarının tamamı samandan bu şekilde.
Şu an bu duvar herhalde değil mi? Duvarın içerisinde örnek olarak böyle çerçevelediniz.
Burası duvar duvar. Çerçeveledik, sıvamadık ki burada bir şey olsun, gözüksün şeklinde.
Şu an saman evinin içindeyiz. Burası sizin makamınız.
Burası bizim makamımız. Sağ olsun François Summers bize bu ilgilerimizden dolayı bize bir jest yapmış oldu yani. <laughs> Bu saman binayı e, dernek amacında kullanıyoruz.
Şimdi bunun bir de özelliği kışın sıcak oluyor.
Evet.
Yazın da Soğuk oluyor ve ılık oluyor.
Çok serin oluyor.
Serin oluyor.
Çok serin, çok rahatlıkla. Yani girdiğimiz zaman, yatağa girdiğimiz zaman terleme olayı yok. İnşallah.
Ben emin olabilirsiniz ki yani başta e, gurbetçi Yozgatlılarımız olmak üzere buraya yığacaklar önümüzdeki yaz sezonunda.
İnşallah.
Yani gelsinler görsünler efendim. Biz gerçekten gelsinler görsünler, inanamayacaksınız.
Gelsinler görsünler.
Gördüğünüzde de gidesiniz gelmeyecek. Şu an benim gidesim yok.
Doğru.
<laughs> Çünkü burası serin, içerisi.
<laughs> Allah. Evet.
Dışarıda biraz bu ne diyelim bahar güneşi var, böyle yakıyor insanı ama burası çok serin.
Evet. Evet. Evet, dataloglarımız var. Bak biz burada ölçümleri yapıyoruz. Bilimsel olaraktan yapıyoruz biz bunları.
Bu.
Evet, biz bunları bilimsel olaraktan yapıyoruz. Şey değil yani, örnekleriyle ve delilleriyle. Bilimsel olaraktan. Yani biz abartıcı bir şekilde söylemiyoruz biz bunları.
Evet.
Hep bilimselliğe dayanıyoruz. Biz size cevap vermemiz için göstermemiz lazım ki bu budur diyeceğiz.
Evet.
Belgesini göstereceğiz. Biz belgeli ortada. Yaktığımız odunu gördünüz. Kuruttuğumuz fırın makinelerini gördünüz. Ürettiğimiz reçelleri gördünüz.
Evet.
Krakerlerimizi gördünüz. Yani saman evimizi gördünüz.
Hodri meydan diyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Muhtarım teşekkür ediyoruz.
Ya biz teşekkür ederiz. Gerçekten Allah razı olsun.
Her şey için Allah razı olsun.
Sizden de çok memnun oldum.
Size başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
İyi günler.
Yol kardeşlik yolu, haydi Anadolu. Yol kardeşlik yolu, şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a.